Diamonds leave with you. You're never gonna hear my heart break. Never gonna move in dark.
Ekranların sevilen oyuncusuyken yapımcılığa soyunan Tolgahan Sayışman, yapımcı olarak yer aldığı dördüncü projesi Arjen Azap Yolu dizisini izleyicinin beğenisine sundu. Magazin Hattı, yeni projesinde hem yapımcı koltuğunda oturan hem de başrolü üstlenen Tolgahan Sayışman'la dizinin görkemli galasında buluştu.
Benim için çok kıymetli bir proje. Neden? Çünkü çok uzun yıllardır hayalini kurduğum, kendi yazdığım, ürettiğim bir hikayenin şimdi böyle ete kemiğe bürünmüş haliyle insanların karşısına çıkmak beni çok mutlu ediyor.
Tolgahan Sayışman seyirciyi hem hikayesiyle hem de çekimleriyle alışılagelmedik bir aksiyonun beklediğini paylaştı.
Daha öncesinde çok fazla denenmemiş, yapılmamış bir türü yapmaya çalıştık. Hem hikayesinin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum hem de göreceksiniz ki işin ışığından, ışık tasarımından, görüntü yönetmeninden, aksiyon sahnelerine kadar daha önce çok fazla işine benzene ülkemiz içerisindeki yapımlarda çok rastlamadığımız bir iş. Umarım seyirci de beğenecektir diye ümit ediyorum.
Dizi türünün hakkını verdi. Yayınlanan fragmanda aksiyon sahneleriyle şimdiden adından söz ettirmeye başladı. Bol aksiyonlu sahneler çekilirken hiç beklenmeyen olaylar da yaşandı. Tansiyon yükseldi.
Ve arabalar takla attı, bazen istemsizce kazalar oldu. Bir evi patlatmak zorunda kaldık. Beğenmedim patlama sahnesini, yetersiz olduğunu düşündüm. Sonra arkadaşlar mahcup olmamak için dinamitleri arttırıp binayı patlattılar. Sonra orayı almak zorunda kaldık falan. Böyle değişik işler.
Ekranlarda fırtınalar estiren Tolgahan Sayışman, merak sardığı yapımcılığa adım attığında zaman zaman meslektaşlarına da sitem etmişti.
Çünkü sektördeki birçok dev yapımcı büyüklerimi biraz yanlış bir tabir kullandırmıyorum, kullanmak istemiyorum ama biraz kızdırdım herhalde. Aslında amacım bir rakip olmak değildi.
O günlerde yapımcı meslektaşlarından destek görmediğini paylaşan Tolgahan Sayışman sözlerine açıklık getirdi.
Kendi arasında, kendi dinamiklerinde böyle ufak tefek şeyler oluyor. Rekabet ortamı. Ama ben yanlış anlaşılmak istemiyorum. Yani hani böyle çıkıp da daha yaptığım 4 tane iş var. Çok da bir şey yok baktığınızda. Sadece benim yapmak istediğim hani kreatif tarafımla niş daha kaliteli, oynamaktan da keyif alacağım, izlerken de mutlu olacağım, ticari kaygısını düşünmediğim işlerle bir şeyler yapabilmek aslında.
Tolgahan Sayışman kendi yolunda emin adımlarla ve projelerle ilerleyeceğinin altını çizdi.
Benim mücadelem, kulvarım çok farklı. O yüzden de hani çok böyle çıkıp da yapımcıyım, yapımcıyım gibi bir ahkam kesmek istemiyorum. Kendimi de yakıştırmıyorum. Sadece dediğim gibi ben 25 senedir bu sektörün içerisindeyim. Bundan sonra da var olmak istiyorum. İşin her kısmında yer aldım. Bu tarafıyla da var olma çabasındayım.